Elazığ Amatörü'ne yeni bir takım daha katıldı. Abdullah Paşa Spor Kulübü için yapılan seçmelere bin beş yüzün üzerinde başvuru yapıldı. Mahalle muhtarı Ferhat Evsen'in öncülüğünde faaliyetine başlayan Abdullah Paşa Spor Kulübü'nün seçmeleri Elazığ Gençlik Merkezi Sentetik Çimsaha'da yapıldı. İlginin bir hayli fazla olduğu futbolcu seçmeleriyle ilgili bilgiler veren mahalle muhtarı Ferhat Evsen bir eksikliği giderdiklerini söyledi.
Mahallemiz önce sakini, sonra da muhtarlığın yetki verdiğinden dolayı mahallemizde böyle bir kulüp ihtiyacını vatandaşların yoğun isteğiyle kurmuş bulunmaktayız. Sayın Başkanımızla birlikte Abdullah Paşa Spor Kulübü inşallah sportmence önemli olan şampiyonluk değil, başarı gençlerin spora kazanması adına güzel bir kulüp olur ve bunun devamında da netice zaten güzelliklerin olduğu yerde netice kendinden gelir. Paylaşmanın esasıyla inşallah arkadaşlarımız burada bir aile ortamı olur.
Kulüp Başkanı Vedat Orhan birinci amatöre yükselmek istediklerini söylerken, antrenör Burak Erdem ise gençlerle birlikte daha iyi yerlere geleceklerini söyledi.
Herkesin Abdullah Paşa Spor Kulübü seçmelerine katıldıklarından dolayı teşekkür ederim. İnşallah iyi olur. Hayırlısıyla bu sene bu liglerde inşallah birinci amatör kümeye çıkarız. Çarşamba günü Abdullah Paşa Spor Kulübü'nün gecesi var. Herkesin katılmasını rica ediyorum.
Daha ilerilere gitmek için, daha büyük şeyler yapmak için onların yardımı lazım. Onun için onlarla beraber çalışıp daha iyi yerlere geleceğiz inşallah. Seçmeler bugün başladı. Ee, ilerleyen zamanlarda yine gelecek arkadaşları değerlendireceğiz tabii ki. Ee, bununla ilgili zaten küçük yaş grupları ve ikinci amatörde yapılacak A takımımız için seçmeler devam ediyor.
Mahalle sakinlerinden ve aynı zamanda Elazığspor eski futbolcusu Erhan Eren Kurnaz ve Engin Özkaya ise Elazığspor'da futbolun gelişmesi açısından güzel bir faaliyet olduğunu ve her türlü desteği de ellerinden geldiği kadar sağlayacaklarını söyledi.
Gençlerimiz için, Elazığ'ımız için e, çok e, önemli bir emek, önemli bir adım. E, işte yıllardır e, sözünü ediyoruz, e, Elazığ'dan futbolcu yetişmiyor veya e, altyapımıza yeterince destek verilmiyor gibi e, düşüncelerin artık yavaş yavaş da çürüdüğünü düşünüyorum. İşte böyle e, futbol severler, e, emek vererek e, insanları e, bu tür e, spor faaliyetlerine çekerek bir şeyler yapmak isteyen insanların e, değeri e, şahsen yanımızda çok büyüktür. Her zaman onlara yardımcı olmaktan, onların yanında olmaktan büyük mutluluk duyarım.
Elazığ'ın en büyük mahallelerinden e, Abdullah Mahall- Paşa Mahallesi'nin e, böyle bir takıma ihtiyacı vardı. E, bu arada işte değerli başkanlarımız Vedat Bey ile Ferhat Bey'e bu e, davranışlarından dolayı teşekkür ederiz. E, bizler de elimizden gelen e, fedakarlık üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız. İnşallah e, zaten ilk başlangıç olarak ikinci amatör kümeden e, başarılı olarak bir üst e, lige çıkar.